Doğum sonrası depresyonun görülmesi iki ana faktöre dayanıyor. Bunlardan bir tanesi biyolojik, bir tanesi de psikososyal faktörler. Biyolojik faktörlerden bahsedecek olursak, annelerin gebelik esnasında salgıladığı hormonların değişmesi ve doğumdan sonra aniden düşen progesteron ve östrojen hormonlarının düşmesiyle oluşan, diğer bir faktör olarak da böbrek üstü bezlerinin salınımındaki hormonal değişiklikler doğum sonrası depresyonun biyolojik nedenleri, fizyolojik nedenleri arasındadır. Bunun dışında tabii daha çok bizim alanımız olan psikososyal alana bakarsak, burada bazı annelerin bir risk grubunda olduğunu görebiliyoruz. Bunları sıralarsak, geçmişte ruhsal sorunlar, depresyon, kaygı bozukluğu gibi sorunlar yaşamış annelerin daha riskli grupta olduğunu görebiliyoruz. Evlilik sorunları yaşayan kişiler, ailede daha önceden geçmişte ruhsal sıkıntı öyküsü olanlarda da gene doğum sonrası depresyon görülme olasılığı daha fazla. Tabii bunun dışında bu bir istenmeyen bir gebelik mi, anne tek anne mi, evlilik dışı bir hamilelik mi gibi noktalar da çok önemli. Bunun dışında doğum korkusunun, hamilelik esnasında doğum korkusu yaşayan kişilerin doğum sonrası depresyonu da daha fazla rastladığımız bir gerçek. Sosyal desteğin olmayışı, eşin tutumları da doğum sonrası depresyonun nedenleri arasında sıralanabilir.